Merhabalar. Denge ünitesinin artık son konusu olan çözünürlük dengesiyle devam ediyoruz ve şöyle söyleyeceğiz. İlk önce tanımı yapalım. Belirli bir sıcaklıkta bir litre doymuş çözeltide çözünen maddenin mol sayısına molar çözünürlük diyeceğiz. Bir tuzum var. İyonlarını ayrıştırmak için suya atıyorum ve sonrasında dengeden artık çözündüğü için çözünürlük dengesinden bahsedeceğiz ve denge anında çözünme hızı çökelme hızına eşit olacak. Yine ne yapıyorum? Bütün denge tepkimelerinde yaptığım gibi katı ve sıvıları denge bağıntısına yazmıyorum. K Ç Ç şeklinde gösteriyoruz. Normalde denge bağıntısını K C ile gösteriyorduk. Burada artık çözünürlük çarpımı şeklinde ifade ediyorum ve ürün bölü giren şeklinde yazıyorum. Şimdi yukarıdaki tuzun K Ç Ç'sini yazmak istersem ne yapıyorum? A G artı çarpı C L eksini yazdım. Çünkü ürünleri aldım. Girenler katı olduğu için yazmıyorum. Sonra yukarıdaki tuzlarımızı acaba nasıl iyonlarına ayrıştırabiliriz? Hemen baktığımda. Şimdi bir iyondan bir de kökten oluşan bileşiğim var. İkisinden birinin yükünü kesinlikle bilmek zorundayım. Mesela karbonat diyorsam eksi iki yüklü olduğunu bilmeliyim. Ya da baryum iki A'da olduğu için artı iki değerliği aldığını söyleyebilirim. Ve bu şekilde iyonlaşma denklemini yazdım. C U O H ikiye baktığımda ise şöyle söyleyeceğim. Burada da çaprazlanma kuralını düşünmeliyim. Buradaki iki Cu'nun şu üstüne geldi. Burada görünmeyen bir birim vardı. Onu da O H'ın üzerine eksi bir şeklinde yazdım. Girenlerle ürünlerin katsayısı eşit olması gerektiği için burada bir tane bakırım var, bir tane bakırım var. O H'ım yani hidroksilin iki tane, o zaman buraya iki katsayısını yazdım. P B B R ikiye baktığımda yine çaprazlama kuralını düşünüyorum. Bu iki P B'nin üzerine geldi. Şurada görünmeyen bir birim vardı. B R eksi bir şeklinde yazdım ve eşitlemek için iki tane bromum vardı. Buraya da ikiyi yazdım. A L iki S O dört üçe baktığımda ise şimdi yine çaprazlama kuralını düşüneceğim. Buradaki üç, bakın buradaki üç alüminyumun başına geldi. A L artı üç yazdım. Şuradaki iki ise S O dördün oraya geldi ve eksi iki yazdı. Birinci iyonum artı, ikincisi eksi olmak zorundaydı. Çünkü artı artı olursa metalik bağ karakterli olacak ve bağ yapamayacak. Eksi eksi olursa da kovalent bağ olacak. Biz iyonik karakterli olduğumuz için bu şekilde iyonlaşma denklemlerini yazıyoruz. Şimdi K Ç Ç'yi sadece sıcaklık değiştiriyor ve birimi yok.
Ve şunu söyleyeceğiz. Denge kurulduğunda, yani denge kurulması için çözünme hızının çökelme hızına eşit olması gerekiyor. Bu durumda sıcaklığım sabittir, çözelti doygundur ve olay dinamiktir diye söyleyeceğiz. Ve zaten dengede hep tersinir, çift yönlü okla gösterdiğimizi tekrar aklımıza bir yerine yazalım ve orada kalsın. Şimdi örneğe baktığımızda birkaç tane tuz verilmiş. Acaba ben bunların K Ç Ç'lerini nasıl yazabilirim? Yani çözünürlük çarpımlarını nasıl yazabilirim? Yine çaprazlama yapıyorum. İyonlarını ayrıştırdım. Suya attık. Bu şekilde suya attığımızı reaksiyon okunun üzerinde de gösterebilirim. Yazdığımda K Ç Ç yazdım. Katıları ve sıvıları almıyorum. O zaman sadece ürünleri yazıyorum. Tamam. Bizmut artı üçün önündeki katsayıyı üst olarak yazdım ve S eksi ikiyi yani sülfürü önündeki katsayıyı üst olarak yazdım. Bu şekilde ifade ettim. Diğer tuzlarımda da aynı şekilde sadece ürünleri yazmış olduk. Katıları ve sıvıları almamış olduk. Şimdi buradaki örneğimizde ise şuradaki kural gibi bir şey bu. Size soru üzerinden göstereceğim. Sonra buraya tekrar geri dönüş yapacağım. Soruya bakalım. Bir katımız var, yani tuzumuz var. T santigrat derecede K Ç Ç değerinin dört çarpı on üzeri eksi dokuz olduğunu söylüyor. Aynı sıcaklıkta çözünürlüğünü istiyor bizden. Mol bölü litre şeklinde, yani molarite şeklinde istiyor. Zaten dengede biz mol kullanmadık. Hep molar kullandık. Onu da aklımızda kalsın. Şimdi ilk önce ne yapıyorum? Tuzumu iyonlarına ayrıştırdım. İyonlarını ayrıştırdıktan sonra, yani suya attım. Başlangıçtaki derişimlerini bilmiyorum. Bu yüzden buraya S dedim. Tamam. Burası katsayılarıyla orantılı yazarsam iki S olabilir. Burası da S olabilir. K Ç Ç'yi ne yapıyorum? Sadece ürünlere göre yazıyorum. X artı birin karesi çarpı Y eksi iki. X artı biri iki S bulmuştum. iki S'nin karesi çarpı S. Şimdi burada ikinin karesi dört. dört S kare çarpı S bir, tabanlar aynıysa üstler toplanırdı. dört S küp oldu. Ve buradan dört S küpün K Ç Ç değerini dört çarpı on üzeri eksi dokuz vermişti. S'yi bir çarpı on üzeri eksi üç molar kadar bulmuş oldum. Hemen şuraya bakalım. Mesela iki iyonlu bir bileşiğim varsa S kare şeklinde yazabilirim. üç iyonlu bir bileşiğim varsa dört S küp şeklinde yazabilirim. dört iyonlu bir bileşiğim varsa yirmi yedi S üzeri dört şeklinde yazabilirim. Bu kural aslında buradan geliyor.
Sonra diğer soruma baktığımda yine bir tuzumuz var. Bu sefer çözünürlüğünü vermiş, K Ç Ç'yi istiyor. Şimdi iyonlarını ayrıştırıyorum. Yani tuzumu suya attım. İyonlarını ayrıştırdım. Z N F ikinin iki çarpı on üzeri eksi dört molar olduğunu söylüyor. Tamam. Burası önündeki katsayısı bir olduğu için burası da iki çarpı on üzeri eksi dört molar. ikide de iki katı olacak. Yani dört çarpı on üzeri eksi dört molar oldu. Tamam. Denge bağıntımı yazıyorum. Çözünürlük çarpımımı yazıyorum. Z N artı iki çarpı F eksi birin karesi. Z N'yi iki çarpı on üzeri eksi dört bulmuştum. Burasını dört çarpı on üzeri eksi dördün karesi şeklinde yazdım. Şimdi düşünüyorum. dördün karesi on altı. on altı ile ikiyi çarptım. otuz ikiyi yazdım. Sonra üslü kısımları halletmeye çalışıyorum. on üzeri eksi dört ile ikiyi çarptım. on üzeri eksi sekiz. Burada da on üzeri eksi dördüm vardı. Tabanlar aynıysa üstler ne yapılıyordu? Toplanıyordu. O zaman on üzeri eksi on iki oldu. Yani K Ç Ç değeri otuz iki çarpı on üzeri eksi on iki kadar olmuş oldu. Yine bir sorumuz var. yirmi beş santigrat derecede altı çarpı on üzeri eksi dört mol C F iki katısı iki litre suda çözünüyor. K Ç Ç değerini istiyor benden. Şimdi C F ikiyi ne yapıyorum? İyonlarını ayrıştırıyorum. Yani suya attım. Sonra iyonlaşma denklemini yazdım. Burada dikkat etmem gereken mol var, litre var. Yani molariteye geç diyor. Çünkü biz her zaman derişim şeklinde yazıyorduk dengede. O zaman manavda yerine yazıyorum. Mol bölü litre altı çarpı on üzeri eksi dört bölü ikiden üç çarpı on üzeri eksi dört molar olduğunu buldum. Katsayılarıyla geçişini yapıyorum. üç çarpı on üzeri eksi dört, üç çarpı on üzeri eksi dört, iki katı altı çarpı on üzeri eksi dört yazdım. K Ç Ç'yi yazıyorum. Ürünler çünkü girenler katı. üç çarpı on üzeri eksi dört yazdım. Çarpı altı çarpı on üzeri eksi dördün önündeki katsayıyı üst olarak yazdım. Karesi. altının karesi otuz altı. üç ile çarptım yüz sekiz. yüz sekiz çarpı on üzeri eksi on iki şeklinde ifade ettim. Ya da bir nokta sıfır sekiz çarpı on üzeri eksi on şeklinde de yazabilirim. Hangisini istiyorsanız ya da şıklarda hangisi varsa ona göre düşünmemiz gerekiyor. Diğer tuzumla devam ediyorum. X O H iki tuzu vermiş. Bu sefer dört çarpı on üzeri eksi dokuz molar olduğunu söylüyor. M gram X O H iki katısı ile yüz litre saf suya atıldığında iki gram katı dibe çöküyor diyor. Yani çözünmüyor o zaman. Kütleyi istiyor bizden. Şimdi X O H katısını iyonlarını ayrıştırıyorum. Yani suya attım. Başlangıçtaki derişimlerini bilmiyorum. S kadar olsun dedim. S kadar olsun dedim. Burası da katsayı olarak iki S oldu. Tamam. Ürünlerimi yazmak istiyorum. Denge sabitini şöyle yazıyordum. Hatırlayın tekrar. K Ç Ç eşittir X artı iki çarpı O H eksi birin karesi. X artı ikiyi S bulmuştum. Burasını iki S'nin karesi şeklinde yazdım. iki S'nin karesi burasını dört S küp şeklinde yazıyoruz. Oradan geliyor. Tamam. dört S küpü yazdım. K Ç Ç değerini dört çarpı on üzeri eksi dokuz vermişti. S'nin bir molarını bir çarpı on üzeri eksi üç molar olarak bulduk. Tamam. Katsayılarıyla geçişini yapmamıza gerek yok. Zaten bileşiği istiyor bizden. Molarite var. Hacim var. Molü bulabilir miyim? Tabii ki bulabilirim. Molarite eşittir mol bölü litreydi. bir çarpı on üzeri eksi üç eşit olsun. Mol bölü yüz litre olduğunu soru bana söylemiş. Buradan sıfır nokta bir mol olduğunu buldum. E, molü bulduktan sonra kütle var elimizde. Yani molekül ağırlığı, kütleyi bulabilirim. N eşittir M bölü M A yapıyorum. sıfır nokta bir eşittir kütle bölü altmış yaptım. Buradan altı gram maddenin çözündüğünü buldum. Şimdi benim bir çözeltim var. altı gramı çözünüyor fakat iki gramı çözünmeden dibe çöküyor. O zaman başlangıçta çözeltim sekiz gram kadar olduğunu söyleyebilirim. Diğer soruma bakıyorum. bir nokta yetmiş dört gram X O H iki tuzum var. üç yüz mililitre doygun çözelti hazırlanıyor. K Ç Ç değerini vermiş. X'in benden atom kütlesini istiyor. Tamam. Yine ne yapıyorum? İyonlarını ayrıştırıyorum. İyonlarını ayrıştırdıktan sonra katsayılarıyla geçişini yapıyorum. Fakat başlangıç derişimini bilmediğim için S dedim, S dedim, iki S dedim. Tamam. Ürünleri yazıyorum. X artı iki çarpı O H eksi birin karesi, yani iki S'nin karesi çarpı S. dört S küp oldu yine. dört S küp dört çarpı on üzeri eksi on iki ise S'nin bir tanesini bir çarpı on üzeri eksi dört molar kadar olduğunu buldum. Yine ne yapayım? Hacim de vermiş. Molü bulabilirim. Molarite eşittir mol bölü litre yaptım. bir çarpı on üzeri eksi dört eşit olsun. Molü bilmiyorum. sıfır nokta üç litre yazdım. üç yüz mililitreyi. üç çarpı on üzeri eksi beş mol buldum. Tamam. Kütleyi zaten bize vermişti bir nokta yetmiş dört olarak. N eşittir M bölü M A'da yerine yazıyorum. üç çarpı on üzeri eksi beş mol eşittir bir nokta yetmiş dört bölü M A dedim. M A'sını elli sekiz gram bulduk. Burada şunu düşünmem lazım. Bir bileşiğim var. X O H iki tuzumun toplamı elli sekiz gram. O zaman X'i bilmiyorum. O H'ın bir tanesi on altı. Elimde iki tane var otuz iki. Hidrojenin bir tanesi bir. Elimde iki tane var iki yazdım. Ve buradan artık yirmi dört gram bölü mol olduğunu bulduk.
Diğer sorumuza bakalım. Yine bir tuzumuz var. K Ç Ç değerini vermiş. bir gram X O H iki katısı ile yüz litrelik doygun çözelti hazırlanıyor diyor. Çözeltide kaç gram katı dibe çöker diye soruyor. Yine ne yaptım? İyonlarını ayrıştırdım. Katsayılarıyla geçişini yaptım ve dört S küpün beş çarpı on üzeri eksi üçe eşit olduğunu söylüyorum. Çünkü K Ç Ç değerini bize soru bize vermişti. Buradan S'yi beş çarpı on üzeri eksi beş molar buldum. Yine molü bulmaya çalışıyorum. beş çarpı on üzeri eksi beş eşittir. N bölü yüz yazdım. Çünkü yüz litreydi. beş çarpı on üzeri eksi üç mol buldum. Aynı şekilde şimdi kütleyi bulmaya çalışıyorum. N eşittir M bölü M A'da yerine yazdım. sıfır nokta kırk beş gram çözündüğünü buldum. Ee, soru bana diyordu ki bir gram katı ile çözelti hazırlanıyor. O zaman bir gramın içinden sıfır nokta kırk beş çözünüyorsa sıfır nokta elli beş gramım ne yaptı? Dibe çöktü. Sorularımızla devam ediyoruz. yirmi beş santigrat derecede A G iki S O dört çözeltisinde S O dört eksi iki derişimini iki çarpı on üzeri eksi dört molar vermiş. Tepkimedeki denklemlerini yazdık. İlk önce iyonlarla geçişini yaptık. Şimdi bana soru iki çarpı on üzeri eksi dört burayı vermiş bu sefer. birde iki çarpı on üzeri eksi dört de dört ise ikide dört çarpı on üzeri eksi dört olur. K Ç Ç'yi yazıyorum. Ürün bölü gir-, girendi. Girenler de katı olduğu için almıyorum. A G artı birin karesi çarpı S O dört eksi iki yazdım. dört çarpı on üzeri eksi dördün karesi çarpı iki çarpı on üzeri eksi dört yazdım ve buradan otuz iki çarpı on üzeri eksi on iki kadar olduğunu buluyoruz. Diğer soruya baktığımda ise şunu söylemem gerekiyor. A G iki S O dört çözeltisinin K Ç Ç değerini vermiş. otuz iki çarpı on üzeri eksi altı. Kalsiyum karbonatın vermiş bir çarpı on üzeri eksi on iki. Alüminyum klorürünkini vermiş iki nokta yedi çarpı on üzeri eksi on bir olarak. Şimdi ben bunları iyonlarını ayrıştırmak istiyorum ilk önce ve şöyle yazıyorum. A G iki S O dördü yazıyorum, iyonlarını ayrıştırıyorum. Bu bir katı. Sonra A G artı bir dedim. Burası iki oldu. Aqua suya attım. S O dört eksi iki yazdım. Aqua yazdım. Sonra katsayılarıyla orantılı şeklinde ne yapayım? Geçişlerini yapayım. Derişimlerini bilmiyorum. S kadar dedim. iki S dedim. S dedim. Kalsiyum karbonata bakıyorum.
Kalsiyum artı iki, iki A'daydı. Karbonat eksi iki. Katsayılarını yazıyorum. S, S, S şeklinde yine yazdım. Bir de A L C L üçümüz var. Onu da şuraya yazıyorum. A L C L üçüm var. Katıydı. İyonlarını ayrıştırıyorum. A L artı üç aqua artı dedim. üç tane C L eksi bir aqua dedim. Buraya S dedim, S dedim, üç S dedim. En önemlisi şu, diğerlerini göstermiştik daha önce. Şimdi bunun K Ç'sini yazarken üç S'nin küpü çarpı S. O yüzden yirmi yedi S üzeri dört şeklinde yazıyoruz. Şimdi verdiği değerlere göre yazalım. Burası dört S küptü. dört S küpün otuz iki çarpı on üzeri eksi altıya eşit olduğunu söyledik. Yani S'nin bir tanesi iki çarpı on üzeri eksi iki molarmış. Tamam. Burası kalsiyum karbonat için S kare şeklinde yazdım. bir çarpı on üzeri eksi on ikiye eşitmiş. Buradan bir çarpı on üzeri eksi altı molar olduğunu bulduk. Diğeri ise üçüncü denklem için ise yirmi yedi S üzeri dört bulduk. Şuradan bakabilirsiniz. üçün kübü yirmi yedi ve üstleri topladığımızda S üzeri dört şeklinde yazdık. yirmi yedi çarpı on üzeri eksi on ikiye eşit olsun dedi. Bakın burada iki nokta yedi çarpı on üzeri eksi on birdi. Bir virgül kaydırdım, üstü bir arttırdım. Tamam mı? Ona dikkat edin. Ve S'yi bir çarpı on üzeri eksi üç molar bulduk. Şimdi suda çözünürlüklerini karşılaştırmak istiyorum. O zaman ne diyeceğim? En büyük bir. Bakıyorum on üzeri eksi iki. Sonra kim olabilir? üç. on üzeri eksi üç boyutu. Sonra on üzeri eksi altı, yani bir, üç, iki şeklinde bu denklemin karşılaştırmasını yapabiliriz. Burada yine sonlandırıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.